Herkese merhabalar. Bugün yine elimizde İngilizce'de birden fazla, üçten beşten fazla anlamı bulunan bir kelime var. Sizlerin de ya hocam bu ne böyle, bunun bin tane anlamı var yahu diye yakınıp durduğunuz bir kelime. Onun adı ne bir bakalım. Bugünkü kelimemiz take sayın arkadaşlar. Yani çok fazla soruyorsunuz hocam Allah aşkına bunun bin tane anlamı var. Bu ne biçim yani, ne dediğini.
Ne diyeceksin, ne diyeceğine?
Sayın arkadaşlar, bir kelimenin birden fazla anlamının olması bizler için bir dezavantaj değil. Aksine bir avantajdır. Nedenini hemen anlatayım. Şimdi take elimize aldık. Öncelikle bir ikinci, üçüncü hallerine bakalım. Kelimemiz take. İkinci hali took, üçüncü hali taken sayın arkadaşlar. Temel olarak en güncel, en çok kullanılan anlamı almak. Fiziki olarak bir şeyi bir yerden almak. Mesela benim buradan silgiyi almam için gibi. Hani benim bu silgiyi almam falan, bunlar için almak kullanabiliyorum. Nasıl yaparım mesela? Yağmur yağıyor, arkadaşınla dışarı çıktın. Oğlum yandık, yağmur yağıyor. <laughs> Merak etme. I took the umbrella. I took the umbrella. Ben şemsiyeyi aldım. Tamam, elimden aldım ben onu, çantama koydum, merak etme gibi fiziki olarak bir şeyi bir yerden almak anlamında take'i en temel anlamıyla böyle kullanabilirsin. Peki başka ne anlamları var, onlara da bakalım. Diğer sıkça kullanıldığı anlam ise götürmek. Birini bir yerden alıp bir yere götürmek. Genelde to ile bu yüzden çok fazla kullanılabiliyor. Bir yere götürmek, işte to work, işe, işte to the stadium, stadyuma götürmek anlamında kullanılıyor. Bir örnek verelim. I took Ayşe to the airport. Ayşe'yi ben havaalanına, havalimanına götürdüm. Veyahut da arabamla onu oradan aldım derken de kullanabilirim. Nasıl? I took Ayşe from the airport şeklinde kullanabilirsin. İlle tabii ki aldım götürdüm değil, alacağım, götüreceğim, alabilirim gibi çeşitli formasyonlarda da kullanabilirsin. Mesela I can take you from the airport. Ben seni havaalanından alabilirim. Benim vaktim var. Veyahut da I will take you to the airport. Ben seni havaalanına götüreceğim. Merak etme, o iş bende tarzında take'i birini bir yerden almak ve birini bir yere götürmek için from ve to ile de kullanabilirsiniz. Diğer bir sık kullanılan meali ise sürmek arkadaşlar, ama böyle araba sürmek değil, bir vakit babında sürmek. Mesela atıyorum the film took one and a half hours. Mesela film bir buçuk saat sürdü. Atıyorum işte the journey will take six hours. Seyahatimiz altı saat sürecek gibi vakit alacak anlamında take de çok fazla kullanılabiliyor sayın arkadaşlar. Vakit olarak sürmek. Ardından böyle bir teklifi, bir ricayı falan, bir eşyayı kabul etmek, almak anlamında kullanılabilir. Mesela çok güzel bir iş teklifi yapmışlardır sana. Vallahi kanka, I think I will take this. Sanırım ben bunu alacağım. Bu teklifi kabul edeceğim. I think I will take this gibi Take'i bu tarzda da kullanabilirsin. Ya da atıyorum birine böyle bir şey uzattın. Yeah, take it. Al al, kabul et şunu ya, al şunu ya gibi bu tarzda da nadir de olsa kullanılabiliyor. Hop, cepte bulunsun. Son olarak yine çok fazla duyacağınız tarzıyla take'i binmek anlamında da kullanabilirsin ama böyle dıgıdık dıgıdık dört nala at binmek değil. Toplu taşıma araçlarına binmek. Atıyorum işte take the bus, take the train, take the plane, take the tram, take the ferry gibi kullanılabilir. Lavuğun biri geldi mesela, birader diyor how can I go to Sultanahmet? Sultanahmet'e nasıl giderim? Nasıl gidebilirim? Vallahi biraderim I think you should take a taxi. Vallahi bence bir taksiye binmelisin. Ya da I think you should take the bus. Sana, ya bence otobüse binmelisin kankam. Veyahut da I think you should take the ferry. Bence sen feribota binmelisin gibi. Take'i böyle işte bus, plane, işte tram, ferry gibi, cab, taxi gibi toplu taşıma araçlarıyla birlikte kullandığında da binmek anlamına gelecektir. Take sihirli bir kelime. Neden? Birden fazla anlamı var. Şimdi bakın almak, götürmek, sürmek, kabul etmek, binmek. Şimdi bu kelimeleri ayrı ayrı ezberlemeye çalışmaktansa al sana bir tane take diye bir kelime. Yani bunların hepsini karşılıyor ve bakın daha çok fazla daha anlamı var. Ben sadece en temel senin bilmen gereken anlamlarını anlattım şu anda. Take'in daha çok fazla anlamı var. Ama senin bence bilmen gereken bu kadar. Bence bu kadarı sana yeterli olur. İngilizce'de ve Türkçe'de de take gibi bu tarz tabii ki ifadeler çok. Atıyorum make, mesela have, mesela get, değil mi? Bunların da videolarını kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Onlar da var. Özellikle get. Lanet olasıca. Yani beş yüz tane anlamı olur kardeşim bir kelimenin? Var. Ne yapacaksın? Var. Bunlar böyle gözünüzde büyütmeniz gereken, size böyle iğne gibi batacak şeyler değil. Bunlar bebiş, bunlar melek. Bunları alacaksın, öğreneceksin ki çatır çatır kullanabilesin. Tek kelimeyle beş tane kuş indirdin değil mi? Attım bir tane taş, indi üç tane taş, şey kuş. Allah bereket versin hocam. Bunlar seni yoracak şeyler değil. Aksine seni büyük uğraşlardan kurtaracak kelimelerdir. Bu tarzdaki kelimelere e, kesinlikle kesinlikle böyle kucaklaman lazım. Türkçedeki etmek mesela. Hayal etmek, kahvaltı etmek. Ulan ne alaka hayal etmek, kahvaltı etmek. İşte etmek gibi bir şey bu da. Yapmak gibi bir şey bu da. Değil mi? Toplantı yapmak, kahvaltı yapmak. <laughs> Allah Allah. Ulan kahvaltı yapmak nerede? Toplantı yapmak nerede? Bak ne kadar farklı şeyler aslında. Ama yapmak kelimesi bizim işte İngilizce'deki take'e çok benziyor. Ee, böyle çok versatil. Gerçekten çok versatil. Böyle kullanım skalası çok geniş bir kelime. Senin zaten bunu böyle e, kendi böyle adın gibi bilmen lazım. Have, get, make, take.
Bunları kesinlikle öğrenmelisin. Kesinlikle. Bunlardan korkma. Bunlar seni büyük yüklerden kurtaracak ifadeler. Türkçedeki etmek, yapmak gibi, tamam mı? At cebine, devam et yoluna. Adamı da hasta etme. Şimdi take'in bu beş anlamıyla birlikte yorumlara şöyle örnek biraz uydurmasyon şöyle işkembeyi kübrandan sağladığın beş tane on tane yapabildiğin kadar örnekler yaz. Bir bakalım take'in bu beş anlamını birden anlayıp kullanabiliyor musun? Görmüş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. See you later alligator diye bayat da bir espri yapayım. Allah da beni kahretmesin. Görüşmek üzere.
I don't want.